Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel, vakit tamam gel.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber. Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel, vakit tamam.
Ben robot gelip gitmeyi bırakmasaydı ben robot süper moderatör olurdu. Vakit tamam gel, vakit tamam gel. <laughs> Çaycı alsana chatten. Ömer, balım, şurayı görüyor musun? Bak şurayı görüyor musun? Şurada bak beyaz eşya. Her sabah açıp burada maskemi takıp da kahkahalar atıyorum diye zannediyor musunuz ki çok rahatım? Ha öyle mi oluyor bu işler? Come on. Show must go on. Perfect'in sen nereden bileceksin? <laughs> Mervan bak. Adamı sinirlendirme. <laughs> Nasıl olabilirsiniz ya? Herkes evlenecek, evleneceksiniz olan. Hayır. Hayır. <laughs> Niye evleneceğimişim? Tellama gideceğim ben Mine Hanım. <laughs> Mine Hanım ya. Reha Muhtar'ın oğlundan açıklama gelmiş. Dün izlemiştik ya, annesi çocuğumu kaçırdılar diyor. Çocuk ben burada mutluyum diyor değil mi? <laughs> Aa, annem manyak olduğu için ben burada kalmayı tercih. Bu mu? Ah vallahi. Ah, işte al al. Bak. <laughs>
Bir daha iyice araştırmadan haber getirirsen öldürürüm seni.
Getirirsem öldür abi.
Twitch'te vardın. Niye gelmiyorsun lan o zaman dingil? Neyse dur. Hoş geldin. <laughs> Korktu lan. <laughs> Bak abi istersen. Ha, yok ben daha... Çaycı mı? Neyle alayım lan çaycıyı? Neyle alayım oğlum çaycı? Bir de içerisi çay kokacak, hiç gerek yok. En başta çaycıya da vermem. Hayır ya, bayağı çay getirecek eleman. <laughs> İşte bu. Bakayım. 10-20 saniye laglı cevap veriyormuş. Ben daha hızlı yazıyorum. <laughs> İt! Ya kancık köpeği. <laughs> Kaliforniya Üniversitesi'nde bilim insanları çığır açıcı bir beyin çipi geliştirdi.
It looks like the street vendor will as he bitch slaps this idiot into oblivion. The cop couldn't stop him, but the
<laughs> Çok iyi indiriyor ya. Ha, güzeldi bu da.
street vendor did.